Soracağım. Hatta M4, M5 bölgesini soracağım ama şunu önce sizden öğrenmek isterim. Rusya özellikle Donald Trump seçilmiş başkan olarak ve 20 Ocak 2025'ten itibaren de resmi olarak göreve gelecek, Beyaz Saray'a gelecek. Rusya ile de o dönemde Amerika'nın iyi ilişkileri olabileceği öngörülüyor. Acaba Rusya İran'la fotoğraf vermemek için biraz da geri planda duruyor olabilir mi? Çünkü yaptığı yardım sonucunda belki İran'la da bir fotoğraf vermek durumunda kalabilir Rusya bölgede.
Ya Rusya'nın İran'dan daha ziyade birinci önceliği kendi çıkarları ve en önemli Suriye ile Ukrayna'yı mukayese ettiğimizde Ukrayna Suriye için birinci derecede ama Suriye'yi de tamamen bırakmayacak çünkü o Suriye Rusya'nın meşhur sıcak denizlere inme politikası, Suriye'deki o Tarsus limanı, yani dolayısıyla Esad'a desteği devam edecek ama Rusya'nın, Putin'in İran'a bugüne kadar verdiği destekte ciddi anlamda bir azalma göreceğiz.
Evet. Olacak.
Hatta şu anda mesela bu sahadaki gelişmeler nedeniyle diplomaside Astana sürecinden bahsediliyor. Ama Astana süreci dediğimiz Türkiye, İran ve Rusya'dan ibaretti.
Evet. İran, Rusya.
İransız bir Suriye süreci başladıysa eski formatta Astana sürecinin de devam etmeyeceğini söyleyebiliriz. Sahadaki gelişmeler Türkiye'nin çıkarına ve Türkiye'nin buradaki politikasına baktığımızda ise kendi o Pençe Kilit Harekatı bölgesinin haricinde Türkiye ilk defa burada büyük güç politikası izleyerek arkadan liderlik stratejisini izliyor.
Evet.
Dolayısıyla Suriye Milli Ordusu, Heyet Tahrir Şam ve muhalifler bir anlamda Türkiye'nin çıkarlarını, politikalarını gerçekleştiriyor. Onların ilerlemesi ve onların PKK-PYD ile Halep'te yaptıkları diplomatik müzakere sonucu Türkiye'nin verdiği mesajlar ve başta hem Devlet Başkanı Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi, İran Dışişleri Bakanı'nın Ankara'ya gelmesi ve Irak Başbakanı Sudani'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi sonucunda Türkiye şu politikayı izliyor. İçeride dinamikler var. Mümkün olduğu kadar taşlar yerine oynayana kadar büyük güçler devreye girmesin. Onu sınırlıyor çünkü hatırlayın İran Suriye'de zayıflayınca Irak'tan milislerini göndermeye kalktığında Irak Başbakanı Sudani buna karışmayıp sınırı kapatmıştı. Ama bu durum Suriye'deki gelişmeler bölge ülkelerinde de çok ciddi etkiliyor. Örneğin Irak'ta İran destekli Bafıl Talabani Suriye'ye Şii milisleri göndermek isterken Irak Başbakanı buna karşı çıkıyor. Dolayısıyla Irak'ta bir İktidar mücadelesi de yakında başlayabilir. Dolayısıyla oranın fitilini de, Irak'taki iktidar mücadelesinin fitilini de Suriye'de yakılabilir.
Ben yine şunun altını çizeyim hocam. Bu konuda biraz fazla hassasiyet gösteriyor olabilirim. Ama özellikle burada Suriye'nin içerisinde yaşanan olaylar, hani siz söylediniz, dediniz ki Türkiye'nin de hani işine yarıyor. Şunun altını çizelim. Türkiye'nin terörle mücadele konusunda, yani PKK, PYD'nin aslında o ilk başta Fırat Kalkanı başlamadan önce kantonlardan oluşturmaya çalıştığı terör devletinin oluşmasını engelleyecek şu anda bir takım gelişmeler olduğu için Türkiye tabii ki bu anlamda terörle mücadelesinde verdiği tüm o harekatlar ve tüm çabalara karşılığında bu kanton bölgenin oluşmaması açısından önemli adımlar atılıyor Suriye'de. Yoksa Suriye'nin devlet bütünlüğü, toprak bütünlüğü vesaire, bütün bunların hepsi Türkiye'nin bir devlet olarak desteklediği şeyler zaten. Bunun altını bir kere daha herhangi bir yanlış anlaşılma olmaması için çizmek istedim hocam. Şimdi şunu sormak istiyorum size. Çok önemli aslında ama belki biz çok konuşuyor muyuz, konuşmuyor muyuz? Tabii bölgeler üzerinden gidiyoruz ama M4, M5. Özel